Değil benim başkalarının da.
Merhaba abi. Ben Mahmut Kasman, bin dokuz yüz altmış Siverek doğumluyum. Ortaokul mezunuyum. Ortaokuldan sonra okulu bırakıp babamın yanında çalışmaya karar verdim. bin dokuz yüz seksen yılından beri palancılığı yapıyorum. Yani ustayım diyebilirim o zamandandır.
Eskiden kervancılık ve çerçilik vardı, kaçakçılık vardı. Bu bizim alanlar kervancılıkta, çerçilikte, kaçakçılıkta kullanılıyordu. Teknoloji ilerlediğinden dolayı pek kervancılık, e, çerçilik, kaçakçılık kalmadı. Kaçakçılar Suriye'ye gidip mal getirip götürüyorlardı. Ondan sonra e, göçerler yaylalara koyunları götürmeye başladı. Şimdi onlara satıyoruz. E, biz eski meslek erbabı olduğumuz için eski müşterilerimiz veya çocukları, torunları, babamızın müşterilerinin çocukları, torunları şimdi gelip bizimle alışveriş yaptıkları için bu iş devam etmektedir. Fakat eski gibi rağbet yoktur. Yine de yani ekmek davamızı sürdürüyoruz. Ee, şimdi malzeme yokluğu çekebiliriz ileride. Şimdiye kadar çekiyoruz da e, daha çok ihtiyaç duyulacak bence. E, malzeme eskiden halı yerine serilen kilimlerdi. O kilimleri şimdi palancılığa getirip kullanıyoruz. Kimse sermiyor. Keçe keza öyle. İçindeki otu berde otudur, sazlıklarda yetişir. Kamyonla bize senede bir iki defa getiriyorlar buraya. Ee, bu mesleği bizden sonra yapacak kimse herhalde olmaz. Ee, şimdiki gençler yapmazlar da bu zor mesleği.